Merhaba arkadaşlar, ben Çıplak Kral'dan MiddletonRL. Modlarla Survival serimizin ikinci bölümünden herkese merhabalar. Öncelikle evimi yaptım arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir item, yani mağaraya falan girmedim. Şuradaki şeylerimizi de alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 9'a 9'luk bir ev yaptım. Yani şurayı böyle bir kazdım, 9'a 9'luk bir ev yaptım. Yani başka da çok fazla bir şey yapmadım. O ne lan? O ne lan? Allah! Bu ne lan? Siktir. Uzaylılar bastı. Gel gel gel. Piç çok da iyi can götürüyor. Piç. Lan bu nedir? Uzaylılar bastı. Kaçma lan. Aha öldü. Ne bu? Wispy SSNC. Uzaylılar bastı la. Bir dakika bir dakika. Acaba bu o mu? Acaba mı? Olamaz ya. Ya bir şey var arkadaşlar. Böyle etrafında şey var. Nasıl desem. Böyle Obsidian bloğunun böyle değişik versiyonu, böyle adam suratı falan var. Öyle böyle kare bir yer yapmışlar. İçinde de bir tane sandık var. Onun altında da bir spawn var. O da herhalde bundan çıkıyor. Hemen 3 yakalım. Madenden çıkan eşyalarımı buraya koydum arkadaşlar. Bugün ne yapacaktık? Şunu bir dakika. Tree top'um nerede benim? Tree top'um. Şuradaki yerden gittim. Şey yaptım arkadaşlar. Ravine zannettim.
Heh. Bunları bir tane sapling düşürebilirsek. Ben direkt şöyle yapayım. Anladım ki kılıçla daha hızlı kazılıyor. Bir tane sapling ya. Bir tane sapling düşse yeter yani bana. Ne, bir tane bile sapling düşmedi. Aha, rubber tree. Oo, bayağı inek varmış burada ya. Allah, tek attık. La düş. Düş. Suyun dibine gidiyor ya. Hiç sevmiyorum. Gel babana. Gel pis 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 pis. Ça. Al işte suya gitti. Neyse şu tarafa doğru varayım da. Aha, clay. Clay buldum. Clay. Abi o nasıl bir şeydi ya? Ulan bu kadar kum topladım ben buradan. Cam yapmak için. Clay'leri görmedim. Bunu ben tabii şuradan toplamıştım. Şuradan. Bir tane 60'lık yeter herhalde. Allah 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 Allah. Bu. Bunda yok. Bunda var. Bunda var. Bunda var. Bunda var. Funda arar. Başka da yok. Biz bunu keselim. Belki düşer.
Çünkü arkadaşlar mesela şunu da göstereyim. Şöyle bir şey var. Mesela bunları koyduğunuz mu 3 tane jungle wood veriyor. Öyle bir özelliği var. Lan bir tane mi sapling düşmez ya? Sizce zıplar mıyım? Zıplarım ama şöyle zıplarım. Bakın öbür türlü zıplayamazdım. Haydi bakalım. Şuradan girişelim. Allah! Hah! Rubber vallahi billahi. Sal rubber. Eyvah, biz evimizi işaretlemeyi unuttuk. Ha, orada. Lan bir an ödüm koptu ya. Şu suyun rengine bak ya. Allah'ım yarabbim. Ama olmaz. Çünkü onu açtığım zaman böyle çok çok arada bir takılmalar oluyor. Onu da hiç sevmiyorum. Allah Allah Allah. Çaça. Geliyor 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 Ersan. İyi ya, yine dayanıyor. Şeker kamışlarını da alalım. Harbi o neydi ya? Bu nasıl bir şekilde lan? 35 tane var. 5 tanesini koyalım. Rubber'ları da koyalım. Domuz etlerini de koyalım. Heh. Düzenle. Bu düzenli zaten. Ya eskiden bunlara vurunca aha Shagadown.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Magra diyeceğim. Foricisium. Monazit diye yazıyor ama pişirince Foricisium çıkıyor. Amber. Bunlar nitör yapılıyor. Nitörden de bir ışık kaynağı yapılıyor. O ışık kaynağı da çok güzel bir şey. Çıkamasın zombiler. Akşam da oluyor zaten. Bakın şöyle yani. 1 2. Madenden çıktı nasıl olsa. Sen buraya. Gördüğünüz gibi Foricisium çıkıyor. Bu Forest aslında Foricisium yarıyor şeyde Steve's Card'da yarıyordu galiba. Huy. Akşam da oldu. Uyuyalım. Artık bir tane pulverizer yapımına geçelim diyeceğim ama bayağı maden kasmam lazım. Herhalde ben bir dahaki bölümde bayağı maden kazıp gelirim. Ben ondan sonra ikinci bölümde de artık pulverizer'a falan başlarız. Üçüncü bölümde. Arkadaşlar ben burada bitirmek zorundayım şu an. Siz duyamazsınız ama beni çağırdılar. Yemek yiyeceğim. Ya bu Fraps'ta durdurup devam etmek, yani birleştirmek falan bana göre değil. Yaparım ama yapmak istemiyorum. Tamamen olsun. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bitirelim. Aha! Vallahi billahi yine geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Abicim diyorum uzaylılar bastı ya. Ulan korktum lan, şuymuş. Geber pislik. Korkuttun beni. Lan bir bitiremedik. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, zaten 15 dakika, 3 dakika falan var. 3 dakika sonra bitecek. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.